Diyor size Filistin hakkı. Bu İsrail'in şeyidir. Bu toprak bizimdir. Hayır, bu bizim. Öyle ha. Savaşa meydan okuyorum size. Kim kazanırsa o alır. Tamam. Ay, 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 sakın yapma. Geber lan. Bu bizim toprağımız. Aa, ama Osmanlı toprağıydı. Sizinki de. Sizinki de Osmanlı toprağıydı. Türkiye size bir şey yapmıyor. Geber lan, çene kapa. Aa. Aa, yapma. Osmanlı sizin toprağın, Türkiye'nin o zaman niye size savaş okumuyor? O çeneni kapa. O Türkiye'de sadece bir şey değil. Akımı bat bat gidiyor ya. Aa, yapma lan. Yeter. Aa. Arkadaşlar gelin. Savaş çıkartıyor İsrail. Ölmedim lan. Aa, çok iyi. Ölmedim bu saate kadar. Ay yapma lan artık. Ay bacağım gitti lan. İşte böyle ilk ölen sensin. Böyle gebeğisin bebeğim. O ne? Beynim. Kim yaptı lan onu? Selam dostum. Aa, adam ölü. Tam zamanında gelemedim değil mi lan? Hı? Oy, o kim lan? Gel buraya dostum. O sniper silahı pardon da. Onu tavadan sıkmalısın. Doğru söylüyorsun. Şimdi ben üste çıkıyorum. Sen öyle. Tamam mı? Okey. Valla bu yeter mi lan acaba? Hadi bak. Uy, gebereceğim Türklerin. Şimdi sana vurayım. Aklın başına gelir inşallah. Bıçakçı. Melon. He he, sen öyle sen. Oo, ateş edemedim. Lan beni burada unuttun. Lan. Oha lan, ne oluyor lan orada? Bildiğim şeytanacığım. Kalk kalk. Ona lan. Çocuk nerede? Anam, adam Spiderman. Aa, öyle adam olsun. İsrail'in işi bitti. Görüyoruz mu saldırın, hadi kurtulalım. Geliyoruz patron.
Yapma. Oo, yapma lan bunu. Adamı sen geliyorsun yanıma. Geliyor mu? Adam geliyor lan gerçekten. What? Ne oldu lan söyle. Ne oldu hadi söyle söyle hadi. Son sözün ne? Son sözün ne? Söyle. Son sözüm diyorum ki çok ama çok yani çok ama çok kötü bir şey. Ne? Söyle. Senin gibi bir adam olmaz olsun diyorum ilk önce. Sözüm bitti. Sözüm bitti lan. Şurada sözüm bitti. Geber. Gel lan. Lan adam gibi. Saldır. Geber lan lan. Görmüşsün. Vallahi adamı iyi bir dövdüm ya. Neyse adamın kafası yok. Zaten beyni yok ki. O yüzden iflas etti kafası. Of. İsrail bizi dövmeye geliyor. Tamam gelsinler de korkularını görsün. Ha ha ha, işini bitireceğim. Sen bittin Filistin. Oh ha ha. Sen öyle sen. Ateş etti görelim. Ateş ettim. Gördün mü? Bir şey olmadı. Yüzümü sık. Tamam tamam. Sıkıyorum. Sıkıyorum abi. Kızma bana. Oha, sıra bende. Lan ne yapıyorsun? Sen hak ettin bunu söyleyeyim. Yapma lan. Dın dın dın. Komutanım neredesiniz? Geliyorum lan. Gel lan buraya. Bu yapar komutanım. Gel lan. Ağzına. Abi çok iyi gördüm oraya. Komutan yapsın. Aa, aa. Aa, yapma. Aa, geberdim gitti. Adam modeli söktü bütün.
Adam kavun ezmesi yaptı. Yapma. Adam öldü. Gom. Ana selamünaleyküm. Lan hayır. Abi gözünü seveyim vallahi yapma ya. Aa. Selam bebeğim. Lan bırak lan yüzümü. Lan öldüğün halde bile bakmıyorsun. Ne kadar oğlum lan bıraktan sonra. Melonimiz hoş geldin yok mu? Tabii var bacı bacı. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bak ne kadar güzel değil mi? He bak gözlüğüm yakıyor değil mi? Kanka yakıyor. Dur saniye lan. Lan bu Filistin İsrail Savaşı. Lan nasıl? Bu robot işgali değil ki. Ne oluyor?